Her engelli bireyin potansiyelini gerçeğe dönüştürdüğü, erişilebilir bir Türkiye için çalışıyoruz. Son 10 yılda toplam 236.721 engelli vatandaşımızın işe yerleşmesine aracılık ettik. 50 ve üzeri çalışanı olan iş yerlerinde 2015'te 95.066 kişi olan engelli istihdamını 2025'te 156.673'e yükselttik. 2025 itibarıyla engelli kontenjan doluluk oranı kamuda %88'e, özel sektörde %85'e ulaştı. Engelli vatandaşlarımızın iş hayatına adapte olması için Engelsiz İşgücü Uyum Programı'nı başlatarak 10.000 kontenjan tahsis ettik. Her engellinin bir iş koçu olacak anlayışıyla 81 ilde 121 birimde engelli iş koçlarımızla engelli vatandaşlarımızın yanındayız. Engelli iş koçları aracılığıyla 2018'den 2025'e kadar 1 milyon 174 bin engelli vatandaşımızla 2 milyon 284 bin 625 bireysel görüşme gerçekleştirdik. 2017 yılında hayata geçirdiğimiz iş kulübümüzle 14.850 engelli vatandaşımızı motive ettik. İş bulmalarına destek olduk. Engelli vatandaşlarımıza yönelik 2025'te tek bir platform üzerinden İŞKUR hizmetlerine ve diğer birçok hizmete erişim imkanı ve bilgi sağlanması için Engelsiz İŞKUR platformunu hizmete açtık. Kurs ve programlarımızla 2015'ten bugüne 47.038 engelli vatandaşımızı iş gücü piyasasına kazandırdık. Kendi işini kurmak isteyen engelli vatandaşlarımız için 2025 yılında engelli hibe desteğini 580 bin Türk lirasına yükselttik. Engelli hibe desteğiyle 2015'ten günümüze 4091 engelli vatandaşımızı kendi işinin sahibi yaptık. 2015 yılından bugüne kadar engellilere yönelik 608 mesleki eğitim ve rehabilitasyon projesini destekledik. Zihinsel, ruhsal ve duysal engelli vatandaşlarımızın özel durumlarını dikkate aldık. Bugüne kadar 20 korumalı iş yeri projesini destekledik. 2025'te ilk kez destekli istihdam projelerine başvuru açarak 8 projeye kaynak tahsis ettik. 2015'ten bugüne engellilerin iş sahibi olması, işe yerleştirilmesi, işe ve iş yerine uyumlarının sağlanması amacıyla 4824 projeye 744 milyon 856 bin Türk lirası destek sağladık. Engelleri kaldıran, fırsatları çoğaltan bir geleceği birlikte inşa ediyoruz.